İstanbul'un gözdesi Ulus'ta uzman hekimlerden oluşan kadromuz ve göz alıcı mimarimiz ile karşınızdayız. Uluslararası standartlara akredite son teknoloji tanı ve tedavi üniteleriyle Cliniqa Dental World sizleri çok özel bir dünyaya davet ediyor. Kaybettiğiniz dişlerinizi kendi dişiniz konforunda ve biyolojik uyumluluğu kusursuz olan dental implant uygulamaları ile geri kazandırıyoruz. Dişlerinizde gülüşünüzü saklamanıza neden olan pozisyon bozukluklarını dijital olarak sadece birkaç dakika içerisinde birlikte tasarlıyor ve özel tekniklerle hızlandırılmış ortodontik tedaviler uyguluyoruz. Ve bu sayede hayalini kurduğunuz inci gibi dizilmiş dişlere hızlı ve konforlu bir şekilde kavuşmuş oluyorsunuz. Dişlerinize göz alıcı bir beyazlık kazandıran beyazlatma uygulamaları ve günün stresinden uzaklaşabileceğiniz dental spa gibi bakım yöntemleri sayesinde sizlere eşsiz bir deneyim sunuyoruz.
Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen bütün misafirlerimizi dental estetiğin ve konforun kalbine Cliniqa Dental World'e bekliyoruz.